Albaraka aracılığıyla size özel sunulan Findeks hizmetleri hayatınızı kolaylaştırıyor.
Hayatınızın her dönemindeki kredi ihtiyacınız için Findeks kredi notunuzun çok önemli olduğunu biliyor muydunuz? Findeks Premium ve Gold danışmanlık paketinde finansal hayatınızı kolaylaştıran ürünler mevcut. Paketlerde yer alan Findeks notlu risk raporuyla kredi notunuzu öğrenebilir, halen aktif ve son beş yıl içerisinde kapanmış olan kredilerinize ilişkin ödeme geçmişinizi görebilirsiniz.
Kredi limitinizde veya notunuzda değişiklik mi oldu? Uyarı hizmeti tüm bu değişikliklerden sizi haberdar eder. Notlu risk raporu, izleme ve uyarı hizmetinin yanı sıra danışmanlık hizmeti de on iki ay boyunca alacağınız hizmetler arasında. Böylece hem ödeme ve kredi kullanım alışkanlıklarınızı düzenleyecek hem de kredi notunuzu nasıl yükseltebileceğinizi öğreneceksiniz. İnternet çağındayız. Sanal ortamlarda güvenlik önemli. Size özel bilgilerin korunması da. Takipçi hizmetiyle kimlik, iletişim ve finansal bilgileriniz tüm sanal ortamlarda taranır ve bilginiz dışında kullanılması durumunda size haber verilir. Albaraka aracılığıyla ulaşabileceğiniz Findeks ürünleriyle finansal geleceğinizin kontrolü sizde olsun.